Giresun'u yerle bir eden sel felaketi, Türkiye'nin söz konusu faciayla olan geçmişini gün yüzüne çıkardı. Bu sebeple ülkemizde ağır hasar yaratan büyük sel felaketlerini sizler için derledik. Giresun'da meydana gelen sel felaketleri, söz konusu facianın araştırma konusu olmasına yol açtı. Bu doğrultuda Türkiye'nin başına gelen en büyük sel felaketlerini sizler için derledik. Ankara'da Hatip Çayı'nda sel faciası 1957. 11 Eylül 1957 günü Ankara'nın başına tarihin en büyük facialarından biri geldi. Başkentte bulunan Hatip Çayı Vadisi'nin yerleşim yeri olarak kullanılması sonucu yaşanan olay, Cumhuriyet tarihinin en büyük sel faciası olarak kayıtlara geçti. Ankara'da bulunan Hatip Çayı Vadisi'nin kapasitesinin azalması sonucu havzanın doğal dengesi bozulmuş ve peyda olan kuvvetli yağışla beraber 169 kişi can vermişti. 1965 ve 1988 Şırnak sel felaketi. Şırnak'ın Habur ilçesine bağlı Bostancı köyünde 1965 ve 1988 yıllarında sel felaketi yaşanmış, 12 kişi hayatını kaybetmiş, bütün köy halkı yapılan prefabrik evlere taşınmak zorunda kalmıştı. 25 Aralık 1968 Tarsus'ta sel faciası. 25 Aralık Ocak tarihleri arasında Tarsus kenti ve ovası esas olarak Tarsus Nehri'nin taşkınlarına maruz kaldı. Arazi su baskınına uğradı. Bu arada 60 bin dekar tahıl alanı, 3470 dekar sebze bahçesi, 584 adet bina ve tesis zarar görmüştür. 4 insan ve 1260 hayvan ölmüştür. 1995 Senirkent sel felaketi. 13 Temmuz 1995 günü meydana gelen sel felaketinde yağışın 28,2 milimetreyi, Temmuz ayı toplamının ise 88,8 milimetreyi bulduğu belirtildi. Beşparmak Dağı'nın kuzey eteğinde kurulu olan Senirkent'te 5 ayrı yoldan sürüklenen çamur akıntısı 74 insanın ölümüne sebep olmuştu. 1995 İzmir'de sel baskını. 4 Kasım 1995 İzmir taşkınında 61 kişi hayatını yitirmiş, 1000'e yakın ev yıkılmış, 3000'den fazla ev ve iş yeri hasar görmüştür. Toplam taşkın zararı 10 trilyonu aştı. Marmara'da sel faciası. Marmara bölgesinde ağır hasar yaratan sel faciası 8 Eylül Salı günü başlamış ve bir günde 31 kişinin ölümüne sebep oldu.
En çok Tekirdağ etkileyen kuvvetli yağış, İstanbul ve Balıkesir'de ağır hasar bırakmıştı. Olay sonucu E5 ve TEM uzun süre trafiğe kapandı. Bir aile selde yok oldu. Yoğun yağış ve seller Silivri ve Çatalca'da da kendini gösterdi. Burada 50 aracın da sel sularıyla kullanılamaz hale getirildiği belirtildi. Balıkesir'in Bandırma ve Erdek ilçelerinde de etkili olan aşırı yağış, Bandırma genelinin elektriksiz kalmasına sebep oldu. Evlerini su basan bazı vatandaşların kendi olanakları ile suyu tahliye etmeye çalıştığı, kimilerinin de eşyalarını kamyonlara yükleyip evlerini boşalttığı belirtildi. Giresun'u sel vurdu. Giresun'da cumartesi günü meydana gelen sel afetinde kaybolanları arama faaliyetleri ara vermeden devam ediyor. Tirebolu Doğankent yolunda içerisinde 5 jandarma personelinin olduğu aracın menfezin çökmesiyle dereye düştüğü yerde sabahtan bu yana yapılan arama faaliyetlerinde ikinci jandarma görevlisinin de naaşı bulundu. İki kaybın daha bulunmasıyla hayatını kaybedenlerin sayısı 8'e yükseldi.